Evet, şimdi mandalina geldik. Bunlar mandalina yiyecekler. Güzel mi? Budur dekho.
Güzel.
Herkese selamun aleyküm ve herkese merhaba. Merhaba Neslihan.
Günaydın. Ek minute.
Günaydın.
Günaydın hepinize. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler uyandık. Bugün pazartesi, çocuklar okula gidecekler. Biliyorsunuz geçen hafta çocukların ikisi de hastaydı. Okula göndermemiştik. Bu hafta inşallah düzenli bir şekilde tekrardan başlayacaklar, gidecekler. Bugün erken uyandık. Çocukları gönderebilelim diye.
Mama, look ja, look ja.
Bir dakika, toka nerede? Bir dakika. Toka nerede Rana?
Ekidem, ekidem.
उसके हाथ में।
Ver bakayım tokayı.
Mama, abi, ekidem ondan ekidem.
Gel geliyor. Ay seni ne kattı?
नहीं नहीं, School में नहीं आते ये।
Bir tane buradan bir tane buradan anne toka tak diyor. Okulda o şekilde yapmıyorlar.
हम्म हम्म।
Muhammed Emre de uyandı bizimle beraber.
Merhaba Muhammed Emre.
Merhaba. Merhaba yap. Merhaba yap.
Um,
Muhammed Emre, anneanne. Anneanne nerede?
Bakın bakın.
Sabah sabah. Gösteri yapıyor.
abi, Safar, Safar.
Hmm. Tamam, hazır olun. Gidelim.
Rana sen çocukların ayakkabılarını şey yap.
Tamam.
Boya. Boy, boya mı?
Aku
Ne diyorlar ona?
Ne diyor, ben o yapacağım.
macis kita kalau macis. Ne kalau
Evet, ayakkabıları sildim. Şimdi Neslihan ne?
Beslenme kutularını hazırlıyorum çocukların.
Hmm.
Severek yedikleri için Muhammed Emre'ye de yaptım orada. Şimdi sadece ilaçlarını içecekler. Her şey hazır. Bir de montlarını giysinler. Evet. Birer tane böyle dilimli ekmek koydum. Bir de sularını koyayım. Bir de yanlarına bir onar lira şey verirsin. Bir şeyler yerler.
Hmm.
Tamam. Evet. Ariç Fatma sebze almaya gidiyormuş. Patatesli karnabahar yemeği istiyormuş. Değil mi Ariç Fatma? Muhammed Emre de e, kaykayıyla bir yere gidiyor. Rana da işe gidiyor. Firuze de okula gidiyor. Herkes bir yere gidiyor. Ben nereye gideyim? Ben nereye gideyim söyle.
Baba peçe de, peçe.
Sen
Ben de uzaya gideyim.
Peçe peçe.
Astronot olayım mı?
Drona
Baba. Baba peçe de.
Vasil. Baba, baba, baba.
Evet. Hadi o zaman Allah'a emanet olun, benim kızlarıma para da ver, tamam mı? Bugün de hava böyle bir değişik ya. Aferin. Muhammed Emre bak orada iki tane köpek var. İkisi de arkadaş galiba.
Baba
Birbirine benziyor, kardeş de olabilirler.
kubandi kallo.
Hadi o zaman görüşürüz. Allah hafiz karo. Bay bay karo.
Bye bye.
Allah Hafiz. Bye bye.
Bay bay karo. Güle güle karo.
Bye bye. Güle güle güle.
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun. Allah zihin açıklığı versin.
Gulu gulu. Gulu gulu.
Evet, gönderdik kızları. Hadi Muhammed Emre gel içeriye girelim. Gel aşkım. Hava soğuk, üşüme. Gel. Kaykay da bozuldu ya. İyi olsaydı şimdi sürerdi benim aşkım. Tamam hadi sür bakalım, ne yapmak istiyorsun? Bu arada buradaki okul bugün kapalı. Oo, orada kıyafetler gelmiş. Bir bakmak lazım. Burada evde böyle kıyafetler satıyorlar. Yazında vardı. Hadi gel içeriye gidelim mi? Yumurtanı ye, tamam? Hadi gel. Kahvaltı yapalım. Hadi Muhammed Emre gel. Gel içeriye gidelim. Sonra oynarız. Sonra oynarız aşkım.
Evet, evimiz geldik. Ondan sonra böyle bir şey oldu. Elektrikimiz gitti. Merhaba Neslihan'cığım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol.
Neler yapıyorsunuz?
Evi toparlamaya başladım. Her yer her yerde çocukların kıyafetleri bir burada bir orada.
Hmm.
Onları halledeyim dedim. Kızlar nasıl? İyi bir şekilde gittiler mi yoksa yine ağladılar mı?
Evet evet. Yok diyorum baba sen git. Biz kendi kendime gideceğiz.
İyi. Yeni bir öğretmen mi ne gelmiş?
Ben de.
Ee, şey yapmış. Firuze ile Fatma'yı aynı sıradan ayırmış. Demiş ki sen onunla oturmayacaksın. Dün akşam bana Firuze söyledi.
Yok yok diyorum. Sen burada otur, sen burada otur. Tek tek oturturdum. Ondan sonra ağlamaya başladım.
Ee, Firuze diyor ki anne ben Fatma'ya yardım ediyordum. Fatma yazamıyordu.
Hmm.
Arayış Fatma yazamıyordu. Ona yardım ediyordum.
Tamam.
Ondan sonra öğretmen bunu gördü, bizi ayırdı. Ben de dedim ki sabah biz öğretmenle konuşuruz, bir daha sizi ayırmaz. Yeni geldiği için bilmiyormuş kardeş olduklarını. O yüzden benim de böyle Fatma ile oldu biliyor musun?
Hmm. Hı hı.
Fatma'ya sor istersen bak, bir gün ararım.
Ben soracağım bugün.
Fatma'yla ben sor. Yalan söylemiyorum.
Eğer yalan oluyorsa ben seni soracağım ondan sonra.
Aa, yalan söylemiyorum.
Hı, tamam.
Bak bizim İngilizce öğretmenimiz vardı. Ben İngilizceyi çok iyi biliyordum. Fatma biraz şeydi. Hani ders yapmayan biriydi. Aynı sırada oturuyorduk. Öğretmen de benim aklımı da bozmasın diye bizim sıramıza ayırmıştı. Fatma'ya sor bunu.
O, o.
Bugün sor.
Ben bugün arayacağım.
Bugün arayalım soralım, tamam mı?
Tamam.
O zaman sen işleri hallet. Tamam. İyi bir şekilde.
Evet, ben şu anda birazcık böyle işlerimi hallettim. Evi toparladım. Rana da uyudu, bayağı bir zaman oldu böyle biraz dinlenmek için. Muhammed Emre de daha yeni uyandı, o da uyuyordu. Ve saat oldu çocukların gelmek için. Rana? Rana?
Hmm.
Hmm. Rana?
Hmm.
Hmm. Rana kalk, çocukları al. Saat oldu, çocuklar çıkacak okuldan. Kalk kalk, çabuk kalk. Sonra korkmasınlar. Annemle babam daha gelmedi diye. Uyan.
Oho, kisne mara? Evet, şimdi mandalina geldik. Bunlar mandalina yiyecekler. Güzel mi? Budur dekho. Selamun aleyküm. Merhaba Neslihan'cığım.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Muhammed Emre ne yapıyor? Merhaba. Oo. Ça. Ça.
Oo,
Ça. Bak, bakın bakın ne kadar mutlu oldu. Ee, ça.
Firoza को पारी दो, Firoza को पारी दो.
Hmm.
Ay.
Hmm.
Ay, yüzleri sıcacık olmuş güneşten.
Bak bakın bakın. Ne kadar mutlu oldu.
Oho.
Diyorum otur.
Muhammed Emre çok
Hmm.
Evet, ben e, sebze almıştım. Şu sebzeyi görüyorsunuz. Şunu yapacağım şimdi, tek tek böyle koparıp bir de ince ince doğrayacağım. Onun dışında böyle patatesimi hallettim. Soğanımı, zencefilimi ve sarımsağımı, domatesimi. Bu arada çocuklar yemeklerini yediler. Hatta çay da yaptık, çay da içtiler. Rana da yedi yemeğini. Tekrardan bir böyle uzandılar. Tekrardan derken kızlar zaten uyudular. Rana tekrardan uyumaya başladı. Muhammed Emre de yukarıya gitti, e, terasa. Öyle. Şimdi inşallah şey yapacağım, şu sebzeleri yapacağım. Çocuklar yemeklerini yediler tekrardan. Ve şu anda Rabia yengenin çocukları Firuze ile Fatma'yı gezdiriyor. <coughs> Efendim. Muhammed Emre de benimle bakkaldan bir şeyler alacağım Muhammed Emre. Yemeklerini falan yediler. Yani e, hava çöktü, Rana da işe gidiyor. Dhyan se dhyan se bayko pakadna zor se. Oynuyorlar işte burada bu sokakta böyle.
Hmm. Evin işi falan halloldu bu arada. Ranacığım.
Hı.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz. Sana da günaydın.
Bu arada o çamaşırlara bakın, yine katlanacak çamaşırlar doldu taştı.
Hı.
Hiç bitmiyor bu işler, neden acaba? Muhammed Emre gidelim mi bakkala? Ne istiyorsun? Hı?
Ne? Bisküvit, bisküvit leke do mere bete ko.
Bisküvit.
Bisküvit yiyeceğim. Oo.
Şey yemez zaten, acılı böyle.
Oo, o, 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 o. Tamam ben gidiyorum.
Tamam. Görüşürüz. Frozari chalo aao aapko dukan pe leke jao. Bizler de bakkaldan bir şeyler alalım. Evet, ben yemeğimi yapmaya başladım. Böyle hafif böyle soğanları pembeleştireceğim. Bu arada çocuklara bakkaldan bir şeyler de aldım. Yediler, içtiler. Efendim aşkım ne? Kalemleri ver ona. Neden vermiyorlar hiç Fatma? Rana da gitti işe bu arada. Ne oldu, neden ağlıyorsun? Ben sana defterle kalem vermedim mi? Kalk ayağa. Kalk. Gel içeriye gidelim, gel. Gel ben sana vereceğim, gel. Bak defter orada bak. Al bak defter. Kalem de vereyim mi sana? Dur. Dur, çantanın içinde kalem de olacak. Evet, şimdi kalem de verdim. Muhammed Emre oynayacak kendi başına. Benim de yemeğim yanmasın ya. Bugün yemeğim bu arada bayağı bir geç pişiyor. Çünkü e, şu sebzeyi yapmak bayağı bir zor oldu. Şunu teker teker ayıklamak, ondan sonra ince ince e, doğramak ve bunun böyle dört beş kere suyunu çıkarmak, yıkamak zor oldu gerçekten de. Şimdi biraz ocağın altını açayım da. Daha katlanacak çamaşırlar var. Evet, yemeğimizin artık e, daha doğrusu tenceremizin kapağını kapatacağım. Çünkü yemeğimiz neredeyse hazır olmak üzere. Sadece patateslerin biraz yumuşaması lazım. Bu arada kızları da içeriye aldım. Dışarısı bugün bayağı bir soğuk geldi bana. Kapıyı açınca bile bir üşüme geldi gerçekten. İçeride oturun, çizgi film oynayın. Çizgi film izleyin ya da oyun oynayın dedim. Öyle. Şimdi kapağı kapatıyorum. Ondan sonra on beş dakika kadar pişecek. Piştikten sonra da zaten şu suyu görüyorsunuz. Su kuruyacak. Ondan sonra da artık ocağın altını kapatacağım. O zamana kadar şu bulaşıkları halledeceğim.
Evet, şükürler olsun yemeğimi kapattım. Yemeğim oldu. Tadı da gerçekten de çok güzel. on dakika oldu kapatalı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Gerçekten de tadı çok güzel ve sağlıklı bir yemek. Evet, bu arada oy bak düştü bak. Bu arada bugünkü vlogumuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Aç Ahmet. Aç. Çok çok teşekkür ediyoruz vlogumuzu izlediğiniz için. Çocuklar da böyle saklambaç gibi şey oynuyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere yepyeni videolarda.